Günde sadece bir iki saat oyun oynayarak para kazanmak mı? Canavarlardan düşürdüğünüz itemleri dolar karşılığında satabilir ve on levelden sonra daha değerli itemler için boss kesebilirsiniz. Yorumlarda verdiğimiz indirme linkinden yeşil olanlardan birine tıklayarak indirebilir, bir alttaki linkten hesabınızı aktif edebilirsiniz.
Samet Kaldırım bir abone olmuş. Teşekkür ederiz hocam.
Anh anh xem em cái điều hòa cái mấy nay nó cứ làm sao ấy nó không lên. Đấy.
Bakın az önce Google'da ne buldum. Bakalım. Ay meme sütü mü satılıyormuş?
Gerçekten mi? Nasıl alabilir?
Ya Allah belanı vermesin.
<laughs>
Allah çok ayıp ya, çok ayıp.
Ayıptı bu.
Geldi yine bu adam ya.
Bu adam değil, bu yabancısı.
Kolay gelsin.
He.
Bu ne yakışı, yakışı, yakışıksız güvenlik.
Sana saat.
Ne bu?
Saati beni benden aldı.
Orospu çocuğum kurun içten iyi ya. Ya bu şaka değil vallahi billahi, ilk kontrol kurun içten iyi değilse orospu çocuğuyum ya. <laughs> Vay seni çılgın vay. Bir daha böyle şeyler yapma olur mu? Kına gecesinde de voleybol oynamazsın. Aynen kanka deyip. Wow. Moruk yani hakikaten ee, helal olsun. Tebrik etmek lazım. Cesaret istiyor çünkü. Bazı şeyler cesaret istiyor. Helal olsun. Ben tebrik ediyorum.
Ben de tebrik ediyorum.
Olimpiyatlara bekleriz.
<laughs>
Müsaitsen hadi muhabbet edek, boş muhabbet değil lan. <laughs> Sikiz sokuşma.
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor lan?
Oğlum şununla beni Ataberk abi öpüştürün ya.
Ya sen salak mısın ya?
Yapmayı yapmayı.
Bodrum İnternet Kafe bayan Valorant oyuncularına her gün iki saat bedava.
Vay aman.
Ah be.
Ya İnşallah batarsın mı hocam? Yani çok ayıp bir şey bu ya.
Ya inşallah trolldür ya.
Ekstra on beş
Yani o zaman erkeklere biz daha pahalı olsun mesela internet kafe. Nerede bu kafe? Amistan'dadır büyük ihtimal.
<laughs>
Yani bilmiyorum. Bacağım kaşındı bile ananı sikeyim.
Demtut mu o?
This is my idea of a very nice day out.
Bilal'in kafe ne
Niye lan? Ne oldu? Senle dün takıldığım için tartıştık. Beni iki seçenek arasında bıraktı. Ya arkadaşlığı seç ya da sevgiyi dedi.
Sen de arkadaşlığı mı seçtin?
Hayır, sevgiyi seçtim. Senden hoşlanıyorum.
Hadi ne ananı sikeyim. Daha önce nerede gördün ki balığı?
Balığı.
Bu ne balığı? Ne balığı bu?
Am balığı amına
Su içmeyi unutmayın. Kaydedin, lazım olur.
Lan bu garibanlığın amına koyayım. Yurt dışında bunu birayla yapıyorlar. Bizim ekonomide maksimum suyla oluyor amına koyayım.
Harbi amına koyayım abi ya.
Bir şey olmuyor mu lan?
Ne olacak?
Ne olacak su be ya.
Ananı sikeyim.
Beler izlendi izlendi. Buydu izlendi bende.
Halimi bir görseler acır içleri.
Nasıl ya?
Mantıklı.
Oha!
Bemme siker ha. Bemme siker.
Beyler benim vardı siker bu arada. Ay çok iyisin be.
Nereden bu sevda geldi başıma, anılarım sar.
Ananın amına koyayım. Akar bu arada he.
Bayağı iyi geçtin ya.
B M W siker.
Çok iyi be, çok iyi be.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? üç yirmi bunun amını götünü siker, haberiniz olsun. Teknoplus paket.
Instagram'ı almış olabilirsiniz ama Roblox'u asla bizden alamazsınız.
Tıp fakültesini kazanan Feyenoord'un on dokuz yaşındaki oyuncusu Splinter Demoji, profesyonel kariyerini noktaladı.
Vay aptal orospu çocuğu vay.
Mal.
Geri zekalı.
Yılın kerizi. Haftada bir maça çıkıp milyonlar götürmek varken beş sene tıp okuyup nöbetlerle boğuşacak. Demoji'nin annesinin bir kazada yanında öldüğünü bilmeden yazmanız olmamış. Aga nereden bilebiliriz bunu? Ben de bilmiyorum, öyle olması gerekir. Diğer türlü kim böyle bir salaklık yapar? İnşallah öyle.
Reis bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Ay.
Piyanist bana bırak.
Ben zaten hep tek başımayım.
Dön gel vaktimiz daraldı.
Boşunadır sözü.
Alan Peugeot.
Üzümlü kekim.
Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye. Kaptansa sen yine.
Ölüyorum valla sesimi duy. Hür doğdum yaşarım.
Ananı sikeyim, hiç dikkatimi çekmedi daha önce.
Doğdum hür yaşarım.
Bu ne amını s-
Bokuyo Sakso.
Merhaba Birlik Esports. Ben yeni oyuncum.
Dünya
<laughs> Gördüğüm en iyi transfer videosu.
Merhaba Birlik Esports. Ben yeni oyuncum.
Dünyanın en güzel kadınıyla evlen. Ya da
Adamsın.
Ben Cristiano'yu seçiyorum. Zaten ben dünyanın en güzel kadınıyla evliyim.
Hayda.
İyiydi eyvallah.
Seni o gün gördüm. İlk bakışta öldüm ve eridi gönlüm. Yetiyorsa
Bu ne ya?
üç yirmi bunun amına koymazsa adam değilim. Gelsin Kuzey Marmara.
Vaktim yok, arafta kaldım ben. İçimde öfkeyle.
Usta seni de yaşatmazlar.
O zaman ölürüz Memati.
Bir dakika.
Ya siz Bursalılara araba satışı mı yasaklansa amına koyayım ya?
A- abi asıl İstanbul'da araba almak sıkıntı.
Ha, samimi söylüyorum oğlum yani. Hani Bursa'da sadece İdo mu kullansanız amına koyayım siz?
<laughs> Ne alaka?
Bence İdo da yasaklansın.
Ya, abi, ya amına koyayım bunlar, bunlar İdo'ya bile modifiye yapıyordur ya.
Bunlar da modifiye.
E, gemiyi basıyorlardır, air takıyorlardır amına koyayım.
Ama oha ya. Oha. Ama Ohannes ya. Vay babayın. Babayın mı? Vay babayın tabii ya.
Yamansızım var inceden ince, vatanca bayrakça törece.
Ne, ne önemi var ki taşakları havlunun hangi tarafıyla silmenin? Duşta yıkamıyor muyuz hocam?
Yani aynen öyle.
Aa hayret lan Aytu, benimle nasıl hemfikir olabildin lan sen?
<laughs> Abi me- mesele temizlik olunca
Ha, mesele taşak olunca diyorsun.
Mesele taşak olunca aynen öyle.
Okul ne zaman başlıyor zaten?
En yakın zaman.
O zaman havluyu yıkamaya gerek yok. Zaten temizleniyor. Siz havlu mu yıkıyorsunuz?
Gerçekten mi?
Unutmayın.
Avlu kuruyunca devam.
Eğer bir terörist sizi görüyorsa o teröristin yaşarken gördüğü son kişi siz olacaksınız. Atacaksınız. Vuracaksınız. Ve övüneceksiniz. Anlaşıldı mı? Kalk.
Ananı sikiyim.
Ulan arkaya bir tane düzgün rakı koy be.
Chivas var abi.
Yani bir
Chivas
var Rakı diyor ama.
tane düzgün rakı koy arkaya.
Chivas var abim. Chivas,
Chivas rakı mı amına koyayım?
Ya oğlum Aytu sen harbi sakın, sıkıntılı bir çocuksun.
Ha rakı mı dedin abi? Ben alkol
Ya rakı üç kere üç kere dedi amına koyayım.
Harbi amcıksın sen. Yok ya.
Ha, ben alkol anladım abi sadece.
Ya Bir tane ya rakıyla nasıl alkol anlayabildin ya?
Günaydın meleğim. Bugün mezarının başında hıçkırarak ağladım. Eğer duyup da üzüldüysen özür dilerim.
Hocam yorum yok ya. Buna yorum yok ya.
Yok, yapılmaz abi zaten ya.
Yani
Ya o beş dakika var ya. Bak sana yemin billah ediyorum elli sene gelmedi senin.
Bunu da başımıza hoca diye amına koyayım ya. Bizim Fenerbahçe taraftarı acaba hak ediyor mu lan bu kötü gidişatı?
Yani dünyanın en iyi üç hocasından biri olabilir.
Al işte bak.
Fenerbahçe tarihi.
Bak duyuyor musun? Bir tane...
Bugün otuz beşe bugün otuz beşe sattığım Ferdi'yi yaratan adamdır bu adam.
Ne nasıl babası mı Ferdi'nin?
Evet. <laughs> Evet. <laughs> İlk döne o kurşunu attı.
Ya vay amına. Vallahi biz hak ediyoruz ya. Bak Galatasaraylılar doğru söylüyor. Biz hak ediyoruz hocam.
Babam, Vitor babam.
Yani, Baba baba baba. Adamlar yeri geliyor.
Biraz daha yavaş, biraz daha
Adamlar yeri geliyor. Tamam mı? UEFA kupası almış. altı tane şampiyonluğu olmuş Fatih Terim'i gönderebiliyor. Biz bir tane başarısı olmamış, bir tane kupası olmayan adamı ilah ilan ediyoruz. Biz hak ediyoruz hocam ya.
adama, Şu adama verilen kadroyu aç bak abi.
Nani, Van Persie, Joseph.
O sene hakikaten çok
Kimi, kimi vereceksin lan daha? Amına soktumun götü. Kimi vereceksin adama daha? Messi Ronaldo mu vereceksin? Amına koydumun götü. Kimi vereceksin daha?
İkinci geldiniz diyorum ben.
Ay yarrama bak ya.
İkinci geldi. İkinci geldi, ikinci. İkincisi.
O kafayı yiyeceğim.
Zevkten titriyor amına koyduğum.
Hiç yakışmamış lan. Ben bunun derdine dayanamam. Ben de ölürüm yakında. Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle? <laughs> Ölmüş lan.
Al lan Berlingo.
Selamünaleyküm. Nasılsın abi ya? İyisin. Ne abi, bunu mu takacaksın? Takayım mı sana? Bas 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 bas. Ver ver. Ver.
Aydemir Akbaş ölmüş. Allah rahmet eylesin.
Bazen bana yürür gider seni
Ataberk Doğan anlayamazsın siker bu arada.
Fikret, Arda Turan'ı izlemedim. İzleyeceğim.
Eğitim sen halinde, sen hayata düşmem dağla bekleyeceğim. Ben dedim kendime, üşüyorum gölgende.
Ben de